Var. Mikrofonum var.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Ne diyor oğlum?
Geldim işte dostum.
Ben deliyim.
Oha.
Yok amına.
Senin kaç Robux'un var?
on bin civarı.
Server kur, birlikte oynayalım. Hem
Gerek yok <laughs> dostum. Ben Grow a Garden'cıyım.
Oha, ne diyor? Kim ne diyor ya?
Değil mi?
Dur be.
Ne yapıyorsun lan?
Memleket bize baba deyip geçinemiyor. Sen nasıl konuşuyorsun lan?
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.